Merhaba arkadaşlar, şimdi size Tweak'in kullanımını kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Tweak'i kurduk. Ben daha önce Siri'yi kullanmıyordum ve Siri'm kapalı durumdaydı. Tweak'i kurduktan sonra cihazı yeniden başlattım. Siri'yi açtım ve e, klavyemize örneğin ben mesajlara giriyorum. Şöyle şurada bir altta bir boşluk e, tuşunun hemen yanında görüyorsunuz bir mikrofon işareti var. Bu işaret sayesinde arkadaşlar e, rahatça konuşabil, yani mesajlarınızı konuşarak e, buraya klavyeye döküle, dökebileceksiniz. Şimdi ben konuşacağım. E, sesim bir anda gidecek çünkü e, cihaz e, sesini sistemden verdiği için m, şu andaki kaydeden uygulama maalesef onu algılayamıyor. Ama siz de göreceksiniz ki şu anda e, Tweak Türkçeyi rahat bir şekilde karşılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum bakın. İkona basacağım ve konuşacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, olay bu kadar. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.